Abi şimdi askerliğimin son iki ayına girdim, tamam mı? Hani anlattım ya size, ufak ufak boşa çıkmaya başladım falan filan. Hizmet muhafız bölüğünde ee, bir bizden asker gitme olayı oldu.
Adam, adam.
Yani dağıtım yediler bizden. Şimdi bizim hizmet muhafız bölüğüyle e, kademeli başçavuşla bizim karakol komutanı, yani asayişin kademeli başçavuşu da çok yakın. İkisi de böyleler yani, dostlar. Dedi ki yeni gelen dedi askerler var dedi. Şimdi yeni gelen askeri her zaman bir ilk önce bir çarpma işlemi olur usta birliğinde. Yani bir üç beş gün görevin, işin, yerin, yurdun belli olana kadar bir basış zamanı olur, tamam mı? Yani çalışırsın. Dedi ki bana dedi bir tane dedi adam lazım ama söz geçirebilecek bir adam lazım. Şu yaşı büyük ıvır zıvır. <laughs> Anasını sikeyim, adam beni tarif ediyor zaten yani. Bizim de biliyorsunuz beni çok sever, Allah razı olsun. Aa dedi benim dedi salak dedi yatıyor dedi. Öyle demiş yani. Bana gelen bu habercisiyle. Ataberk'i vereyim. Abi gittik. <clears throat> Yapılacak iş şu. Bahçemiz var bizim. Belki o zamanlar beni Instagram'dan takip edenler hatırlar. Bizim arkada çok güzel portakal bahçelerimiz falan vardı alayın içinde. Ee, oraları bir de düzenlerdik. Sonra bahçıvanı vardı. Bahçıvan e, yani hizmet muhafız bölümünde bahçıvan var.
Adam, adam.
Bahçıvan gidiyor şeye. İzle bana kalıyor. Yani yaptırmam gereken iş çiçek dikilecek abi. Toprak taşınacak el arabasıyla dökecekler. Beni bana ilk iş yüklediklerinde sinirlerim bozuldu ama işi anlattıklarında dedim ki aa dedim amına koyan bir şey yok amcıkları çalıştıracağım ağzıma dedim koyarım sigarayı, sen buradan da toprak al, sen buradan götür. Neyse abi. Yeni gelen askerler geldi diyor. Tam asker gelme postasındayız. İlk önce alay komutanı bizim çiçekleri böcekleri çok severdi. Kurban olurum. <laughs> Hala kurban olurum çünkü bir her an bize bir askerlik daha yaptırtabilecek kuvvette yani adam. Gözünü seveyim onun. Abi ilk önce gittik. Mis gibi çiçekleri dizdik, mizdik. İşte topraklar, topraklar da nereden alıyoruz biliyor musun? Garaj var. Garajın arka tarafında böyle komple toprak zaten amına koyayım. Tamam mı? Aynen. Ektik, biktik. Toprak diyor. Alay komutanının böyle tam o alayın girişi çiçek oldu amına koyayım. Böyle çiçekleri ektik mektik işte can suyu diyorlarmış ya. Can sularını verdik falan. Muazzam böyle amına koyayım. Aradan iki gün geçti. Ben yine yatıyorum. Dedi yine askerler geldi, bu sefer de dediler bu arka taraf portakal bahçelerinin olduğu arka taraf. Yani asker alay girişi değil, askerlerin oturduğu yeri yapacaksınız dediler. İyi dedim zaten dedim çok bir iş yok, ben de bir şey yapmayayım dedim. Askerleri aldım, bak oğlum dedim böyle böyle gidiyorsunuz dedim, toprak alıyorsunuz dedim. Alayın her tarafı toprak ama. Yani komple toprak zaten amına koyayım. Toprak bulmaya o kadar çok yer var ki. Toprak alıyorsunuz dedim. Çiçekler zaten saksıda, çıkartıyorsun ekiyorsun, bu kadar dedim bütün iş.
Adam, adam.
Neyse bunlara ben söyledim. Çıktım yattım. Ananı avradını sikeyim. Dört tane komutan birden koğuşa girdi Ataberk nerede diye.
A!
Buradayım dedim komutanım. Sen dedi nasıl dedi yalnız dedi bırakırsın dedi bu dedi yeni gelen adamlar dedi askerliği bilmiyor. Ya dedim nereden bileyim dedim komutanım dedim toprağı gösterdim dedim. Şeyi gösterdim çiçekleri gösterdim. Usta beni ensemden tuttular amına koyayım. <laughs> Üstümde kamuflaj falan hiçbir şey yok. Pijamaları giymişim yatayım yatakta mesai saati. Abi beni pijamalarla aşağı indirdiler. İlk önce kötü dedim komutanım yapmış işte dedi. Abi çocukların amına koymuşlar. Çocuklar hazır ol da bekliyor böyle amına koyayım. Hepsi çocuklar mum gibi böyle on kişiler dizmişler onu dedim. Yapmışlar dedim işte dedim. Be. Mis gibi hakikaten ne yapmışlar. Toprağı nereden aldıklarını biliyor musun dedi. Dedim bilmeyeyim. Sen dedi ne dedi dedi toprağı bunları? Ya dedim nereden alırsanız alın dedim toprağı amına koyayım. Her yer dedim toprak. Ananı avradını sikeyim. Bizim iki gün önce alay komutanının girişine döktüğümüz yeni toprakları sen oradan al.
Hii.
Gel alay komutanının önündeki toprakları al. Yeni diktiğimiz çiçeklerin anasını sikin.
Hassiktir.
Gel onları askerlerin oturduğu yere yap.
Eyvah.
Abi beni oraya bir götür manzarayı bir gördüm. Ananı avradını sikin. Alay komutanının yolu, alay komutanının çıktığı merdivenler falan toprak içinde. Be, bir şey söyleyeyim mi dedim. Yani siki tuttum dedim ya bana. Alay komutanı da şöyle bağırıyor. Bu işin sorumlusu kim? Şimdi yeni gelmiş adamlar. Alay komutanı yeni gelen <laughs> askeri. Bu işin diyor sorumlusu kim?
Gel işte haydi.
Ama demokraside çareler tükenmez. Alay komutanının habercisine gittim dedim. Kızgın mı? <laughs> Sen dedi görürse ananı siker dedi. Ona göre dedi yani. <laughs> Dedim tamam. Sen dedi iki gün dedi gözükme dedi. Aklına gelmezse dedi ben dedi çağırmayacağım seni dedi. Tamam dedim. Daha aradan yirmi dakika geçti amına koyayım. Pat! Kapıda seni çağırıyor. Gittim. Bizim bir ara alay komutanı değişmişti. Bunda çok bir sıkıntı yaşamadık Allah'tan. Sen dedi işte dedi nasıl dedi askersin dedi. Ben dedi burada dedi. Ben dedi dağda dedi çatıştım dedi. İşte dedi adamlarıma dedi emanet ettim dedi. Can emanet ettim dedi. Sana dedi bir tek dedi toprak emanet etmişler dedi. Sen dedik nasıl adamsın falan filan. Dedim abi. O konuştukça ben şafak yazıyorum kafamdan amına koyayım.
Haydi.
Bir beş daha eklendi. on beş daha. Habire konuşuyor çünkü anladın mı? Habire anlatıyor. Sen dedi nasıl adamsın falan filan. Sen dedi ne iş yaparsın lan dedi. Komutanım dedim. Benim dedim psikolojim dedim çok bozuk. Ben dedim nişanlımdan yeni ayrıldım dedim. Ama dedim öğrendim ki dedim buranın dedim bahçıvanı dedim izne çıkmış. Ben de boş yatmayayım, bir katkım olsun istedim. Çünkü bu devlet bana yatak veriyor, yorgan veriyor, yemeğimi veriyor. Ben de boş yatmamak için hem de kafam dağılması için bu işi dedim kendim geldim dedim. Ben dedim normalde asayişte şoförüm dedim.
Bak delikanlı <laughs> yaptı öyle birden.
Adamı pamuk gibi yapmış.
Bak dedi delikanlı dedi. Ne iş olursan ol dedi. Askerlik nedir bilir misin sen dedi. Öğrenmek için buradayım komutanım. Ama kafa nasıl biliyor musun? Oyunu yağmura göre arabanın önünde oyuncak ayılar var ya böyle kafası köpekler kafa sallıyor böyle sallandı ya onun gibi. Askerlik dedi yeri geldi dedi. Buradaki dedi bütün işleri dedi kendi dedi mesleğin gibi sahiplenmektir dedi evladım dedi. Şimdi dedi çık dedi al dedi yanına dedi askerlere dedi orayı dedi düzelt dedi. Ama dedi onlar yeni asker dedi onu dedi unutma nazikçe dedi. Emredersiniz komutanım dedim, çıktım kapıdan aşağı indim amına kodum çocuklar dedim gelin buraya. Gelin dedim buraya hepinizin dedim amına koyacağım. Usta on beş dakikada bitecek işi Allah canımı alsın, yanıma iki paket sigara bir tane de kutu kola aldım dört saatte bitirdim dedi. İlk kez askerlik hayatımda ilk kez birine zulüm yaptım. Kimseye bak ben normalde anlatmıştım daha önce anılarımdan falan biliyorsunuz devrecilik mevrecilik hepsine karşıyım. İlk kez zulüm yaptım amına koyayım. Aptal orospu çocuğu oradan alınır mı o? Amcık mısın sen, görmüyor musun koskoca yazıyor bir de ya.
Adam, adam.
Jandarma alay komutanlığı diye yazıyor. Senin orada ne işin var be ananı sikeyim senin ya. Amcık olması lazım bir insan. Hadi biriniz salak, hadi ikiniz salak, beşiniz. Lan altıncı da mı görmedi ananızı sikeyim koskoca. Bırak albay malbay girmemiş. Anasını sikerdi vallahi komple. Bir tane daha anlatayım. Bunu da tutanak yedim şimdi anlatacağım da. Abi bizim alay olduğu için e, bizden mühimmat e, kumanya kumanya yemek yemeklere ne deniyordu ya?
Hayırlısı.
Yani kumanya abi.
Konserve kumanya kumanya kumanyalar falan Afrin'e bizden giderdi.
Kumanya abi.
Bizde alaydı ve e, gidecek uzman çavuşlar falan da mesela Afrin'e operasyona gidecekler. Helikopter gelirdi, tamam mı? Ben de hayatımda ilk kez helikopter, ben de şeyde e, bizim karakolun girişinde şey var. Bir tane bizim şoförlerin bekleme yeri var. Böyle çok güzel bir palmiye yapmışlar. Ee, böyle üstü kapalı oturmaya yerler falan. Orada beklerdik biz şoförler. Araçlarımız hemen otoparkta. Komutan ihbar geldi mi çıkıyoruz dedi mi? Tık uzuyoruz oradan. Abi helikopter daha önce çok gördük hayatımızda da. İlk kez yanımıza geliyor amına koyayım. Ben buradayım beş metre mesafe ama nasıl biliyor musun? Pervane üstümüz başımız hep komple duman oluyor böyle. İşte yanımda da işte uzman çavuşlar falan var. Tanıyorlar bizi. Telefon kullandığımı da biliyor bak birkaç tanesi. Abi baktım bunlar videoyu video alıyor helikopter. Ben de şimdi ilk kez görüyorum ya helikopteri. Babama dedim atarım amına koyayım. Gittim arkaya çıkardım <laughs> telefonu. Bir de hafiften usta askeriz ya. Helikopteri videoya alayım böyle pa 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 falan filan işte içinden ee, kumanyaları yüklüyorlar falan filan böyle. Konuşayım bir de videoda da baba diyorum bak bir helikoptere bak falan filan anlatayım amına koyayım, birden böyle bir sessizlik oluştu. Ben video çekerken komutanım dedim hiç dedim bindiniz mi dedim buna be. Yok dedi arkadan bir ses. Abi bizim uzmanlar var yanımda. Ananı sikeyim dedim bu ses dedim bizim dedim uzmanlara hiç benzemiyor dedim ya.
<laughs>
<laughs> Hiç dedim alakası yok dedim bizim. Ses. Şimdi uzman çavuşlar yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yaşında oluyor. Arkadan gelen ses kırk beş ellisi var.
Adam, adam.
Elimde telefon böyleyim usta, çekiyorum helikopteri alayın içinde amına koyayım. Sesi duydum. Yok dedi. Biliyorum arkamda çok büyük sıkıntı var. <laughs> Ama dönemiyorum, götüm yemiyor artık. Abi şöyle bir döndüm. Oğlum dedi, bak yemin ediyorum sana. Yanlış dedi çekiyorsun dedi. Öyle mi çekilir dedi o dedi. Telefonu koyacağım cebime. Ya komutanım özür dilerim falan. Yanlış dedi, güneşi dedi kaçırıyorsun dedi. Bak dedi gel dedi gel. Tuttu elimden. Komutanım falan. Yanlış dedi oğlum dedi, öyle dedi açı mı var dedi amına koyayım. Bunun dedi T S K'nın dedi sayfasında dedi yayınlamaya çalıştı. Böyle mi dedi olur dedi bu. Komutanım komutanım tut bakayım dedi şimdi. Elimi tutuyor ama nasıl sıkıyor burayı. Sana yemin ediyorum bileğim kopacak amına.
Bir numaralı kankim abone oldu.
An gitmemiştir abi ya.
Tutmuş burayı. Oğlum diyor çeksene diyor düzgün komutan. Çek lan diyor amına koyayım. En son çektin mi dedi. Aferin dedi. Alın dedi bunun dedi adını soyadını. Allah'tan burada değil rütbe. Burada. Astsubay kıdemli. Üst çavuş olması lazım. Alın dedi bunun dedi ismini soy ismini. Komutanım alın lan dedi ismini soy ismini dedi. Telefonu da aldılar. Şimdi komutanı tanımıyorum amına koyayım. Yani telefonun nereye gitti şimdi? Telefonu çok kaptırdık. Ama kim aldı bu telefonu? İşte bizim karakol komutanı aldı ya da bizim kıdemli uzman aldı. Gidiyordum amına koyayım. Komutanım alamıyor. Komutanım inşallah çok kötü. Arasını sikeyim kafayı yiyeceğim, intihar edeceğim falan. Hiç olmadı. Komutanım ben izne gidiyorum amına koyayım. Telefonu alıp gidiyorsun zaten izne. İki gün izin yapıp geri geliyor. Neyse. Abi lan telefon da gitti. Hayır şimdi çok tutup biliyorsunuz on yedi tane dosyayla bitirdim ben askerliği. Telefon da gitti. İşin kötü tarafı. Telefonu kimden alacağımı bilmiyorum. Şimdi normal bizim komutanlar olsa ya da tanıdık olsa araya sokacağım birini. Usta bizde kom şube vardı üst katta. Kom şubeden. Aynen. Gittim direkt kendi karakol komutanıma söyledim dedim böyle böyle <laughs> dedim. Benim dedim telefonumu al. Sen dedi telefon mu kullanıyorsun dedim. Yani kullanmasam dedim herhalde dedim. Yakalanmazdım komutanım dedim. Ana bana bir bağırdı. Dalga mı geçiyorsun bir de diye. Ya komutanım böyle böyle işte yeni getirdim de izinden falan. Oğlum dedi sen ne zaman izne çıktın dedim bir buçuk ay önce.
<laughs>
<laughs> Her yerden offside.
Bayağı yeni.
Amcık dedi bir buçuk aydır sen dedi telefon mu kullanıyorsun? Komutanım babam gelmişti geçen hafta kapıdan verdi. Artık saçmalamaya başladım ya, anladın mı?
Yani. Şu an sıvama zamanı.
He. Kime dedi kaptırdın? Vallahi dedim bilmiyorum ki dedim kime kaptırdım dedim. Usta bana bir kayıntı orada. Seni dedi bu sefer dedi binbaşına vereceğim. Ben de dua edeyim beni binbaşına versin çünkü binbaşı beni seviyor. Abi binbaşına dedi git dedi ki açıkla dedi kendini. Binbaşına gittim. Komutanım dedim nişanlımla konuşmak için dedim görüntülü.
Sıkıyor da sıkıyor. Binbaşı dedi ki be dedi amına koyayım dedi. Üç sene dedi dağda kaldım dedi. Ben dedi sevgilisini dedi bir hafta görmeyince dedi kafayı yiyen dedi bir tek seni gör. Komutanım ama bizimki çok farklı falan. Yıkılıyor amına koyayım. Kim dedi aldı telefonu dedim bilmiyorum komşu bedenmiş. Git dedi komşu beye dedi. Bu sefer dedi arkanda dedi yokum dedi. Ne bok yersen ye. Emredersiniz komşu beye eve çıktım.
Ha.
Komutan soruyorum amına koyayım. Ya diyorum bir tane üst çavuş var diyorum ama diyorum ki bilmiyorum ki. <laughs> Abire beni birine yönden. Oraya gidiyorum o da üst çavuş. Oraya gidiyorum o da üst çavuş. En son buldum telefonu. Sen dedi kimsin lan dedi. Jandarma Ataberk Doğan Edirne komutanı. İşte dedi sen dedi bilmiyor musun bu yasak, şu yasak, bu yasak biliyorum ama ben de nasıl tatlı konuşuyorum biliyor musun? Bir de masa başında oturuyor böyle kağıt mağat, sen dedi bilmiyor musun dedi oğlum dedi falan filan. Dedim biliyorum komutanım haklısınız. Ne deseniz hani salacak belli. O kadar tatlı tatlı konuştu ki benimle. Oğlum dedi bak dedi burada dedi sen dedi belli dedi işte temiz yüzlüsün dedi askerliğini yapmaya gelmişsin helal işte ben de anlattım orada fenomendim falan filan güzel güzel anlatayım böyle. Tamam tamam dedi. Tamam dedi. Telefon dedi bende dedi veremem dedi telefonu. Canınız sağ olsun komutanım dedim hani duygusal koyayım haftaya bir daha gideceğim telefon almaya. Ha dedi bir de dedi şunu dedi imzalasana dedi.
Ne?
Dedim, ne yapayım? Şunu dedi imzala da dedi. Ananı sikeyim. Tutarak. Devlet.
<chuckles>
<laughs> Devletin lan bir buçuk saat bana nasihat verdin. Tatlı tatlı konuştuk amına koyayım. Devletin moruk devletin malını görev mesaisi içerisinde videoya alma. Suça bak.
O o!
Hasiktir.
Ne güzelmiş o suç öyle.
İmza komutanım imza komutanım ben nişanlıyım benim buradan çıkınca bir hafta sonra düğünüm var falan. Ben, tamam lan dedi siktir git dedi amına koyayım bu kadar dedi ağlayacaksın. Sonra bin başına gittim bir hafta sonra dedim komutanım telefon gelmedi. Dedim ağlayacaksın sonra bin başına gittim bir hafta sonra dedim komutanım telefon gelmedi. Dedim verin dedim telefonumu dedim ben dedim amına koyayım babam gelecek <laughs> dedim babama vereceğim.
<laughs>
Güvenmiyorum. Güvenmiyorum dedim benim dedim telefonda dedim nişanlımla konuşmalarım var. Ya dedi amına bıktım dedi senin dedi yalanlarından dedi gitti binbaşı. İki gün sonra telefonu getirdi. Onun üstüne iki kere daha telefon kaptırdım ben askerde.
<chuckles>
<coughs>